Kanka uyu yoksa şey olacak. Oğlum uyu da madene gidelim. Bundakiler senin. Tamam. O zaman şunu da ben araklayayım. <laughs> Abi bunu da araklayabiliyor muyuz? <laughs> Al al. Abi ben yukarı gidiyorum. Madene. Hah meşale. Valla. Bende şey yok la. Toprak yok. Bay bay. E, blok yetmedi. Abi bana da blok. Oğlum koysana. Heh. Kanka video kaç dakika oldu? Karşı tarafa gittim. O ne lan? Galiba yemek bulmuş olabilirim. Yemek. Ah. Oha. Lan nasıl Ender gözü buldum değil. Bana Ender Pearl ya. Ender Pearl'ü nasıl buldun oğlum? Bu arada ben burada yemek kasıyorum. Bir yandan yemek, bir yandan mağara. Yemek topluyorum. Ee, bir de mağara arıyorum. Ama burada mağara yok. Bir dakika şu düzlüğe gitsem belki... Aa mağara gördüm, mağara gördüm, mağara gördüm, mağara gördüm. Hem mağara gördüm hem de düzlük gördüm. Oo blup blup. Lan bu ne? Oo hell no. Ben gidiyorum. Oh, ne? Anime kızı ağaçları. Oo anime ağacı var. Anime ağacı. Anime ağacı severiz. Anime ağacı severiz. Anime ağacı severiz. Anime ağacı buldum.
Video iptal bırak şaka. <laughs> Anime kızı bulur muyuz lan? Abi bana anime kızı lazımdır. Ee, iki paket. Vallahi anime kızı şeyini buldum. Ormanını buldum. Oğlum bu odun niye yamuk gidiyor lan? Anime kızı ormanı buldum. Hop şöyle nyam nyam nyam. Oha bir de iki tane var. Bir burada var bir de şurada var. Oğlum ney? Ney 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 ney? Oo bu mağara ne birader? Oha. Aga buranın koordinatı benim acil almam lazım. Dur. Kaçmış koordinat? Ee, kanka koordinatı sana yazıyorum. Bloğu mu yazıyoruz yoksa şeyi mi yazıyoruz? Aga bloğu mu yazıyoruz? İlk... Bu, tamam. Ee, blok olarak yüz yirmi üç yüz ne, ne lan kaç o? Ha, üç yüz on iki. Göremedim. Al kanka. Attım. Oğlum, ben burada buradaki madene inerim he. Ben madene gidiyorum. Oğlum burada net bir elmas vardır. Aha ne oldu? Evet kanka. Ha, burası maden değilmiş ki. Madene benziyor abi. Ama demir de yok ki. Bakayım kömür var. Kanka kömür getireyim mi? Tamam. İstedik. Köle olduk ya. Oğlum bugün cumartesi mi yoksa bugün pazar mı? Cumartesi. Tamam iyi bari ya. Ezan okunuyor. Sela okusaydı kesin bizimki okudurdu. Bakayım. Başka yok ya. Kömür. Ya var da almama gerek yok. Çok uzakta ya. Ben oraya nasıl gideyim oğlum?
Yiğit bu arada bir şey yapmam. Sen benim geldiğim yere geldin mi? Yo. Ha. Lan anime kızı buldum. Merhaba anime kızı. Oh my god. Anime kızı buldum. Lan yine maden buldum da bu sefer daha derin. Gerçi derin değil yani. Ucu nereye gidiyor bilmiyorum da. Kocaman mağara bulup içine demir olmaması çok garip bir şey. Gerçi o kadar da derin değil de neyse. Of. Ya oğlum dalga mı geçiyor? Al işte bu seferki maden ayrı bir garip. Oğlum anime kızı diyarında niye böyle bir şey var? Anime kızı diyarı tatlı değil bu arada. Ben artık bundan sonra buraya maden kısmı diyeceğim. Bu ne oğlum? Oo, damn. Yavaş yavaş ineriz. Şöyle. Orada çok can gider, burada çok gitmez. Yavaş yavaş. Kanka ben bu arada sana koordinat versem şu an ayrı bir garip bir yerdeyim şu an. Oğlum bu ne? Adamın dişleri bile dikikten ya. Elimin ben farkında değilim herhalde. Bir dakika şöyle. Demir! Aa, aa ölüyordum dur. Şaka mı lan bu? Oğlum sadece bir tane demir mi var? Damn. Ben görmekte niye var zorlanıyorum? Tamam, şu an biraz daha rahat görüyorum. Oh be. Allah'ım sana şükürler olsun. Meşale, mülke. Daha aşağısı var mı lan bunun? Koyamıyorum ki. Kri Oha! Oha! Bu ne la? Oğlum bu ne lan? Kanka ee, meşale getirebilir misin acaba sana koordinat versem? Ne oldu? İki tane mi ne demir buldum. Odun var mı? Anime kızı odunlarını kullanabilirim ama anime kızlarını severim. O yüzden anime kızı odununu değil de şu odunu kullanacağım. Kanka kömürün birazı gidiyor maalesef. Üzgünüm. Madendeyim çünkü çok büyük. Oğlum bu ne? Anime kızı diyarında niye böyle bir şey var?
Oha. Ben buradan ölürüm bu arada. Ben buradan gitsem ben ölürüm. Hayır. Oo, ölmedim. Ben burada aşağı atlasam her türlü ölüyorum bu arada. Hocam bu ne? Ben şimdi buradan atlasam ölmez miyim oğlum? Düşüyorum. Bir dakika. O sculk sensörü değil değil mi lan? Tam değilmiş. Değilmiş de. Kanka yardıma gelir misin acaba? <laughs> Aha tamam. Çözüm buldum, çözüm buldum, çözüm buldum. Yes sir. Şöyle. Hocam az aha. Oo mükemmel mükemmel. Burada atlasam yine ölürüm abi. O yüzden şöyle yavaş yavaş azar azar gideceğim de dur. Oğlum azıcık daha dikik yok muydu? Dur. Dikiki kırayım. Tamam, dikik bana geldi bir tane. Şunun ucunu bir dakika. Hangisinin ucu daha uzun? Şu. Ben bunun ucu, ucuna takamıyorum ha bunun. Ucu, ucuna girmiyor. Akşam oluyor bu arada. Şu an ben uyuyamam. O yüzden şöyle. Göremiyorum. Allah'ım yarabbim. Şöyle yapsam olur mu? İyi, olmuyor. Risk almayacağım. Ha! Yes! Tamam. Tamam vallahi şu an bu arada bir, bir, bir yer buldum. Bir yer buldum. Aşırı yakınım şu an oraya da. Dur. Öl, ölmem değil mi lan? <laughs> Çok korkuyorum. Dur. Şuradan atlayayım tamam mı? Şöyle. Bay bay dikikler. Ee, sonra. Hadi. Ölmedim. Yes. Oo. Az kalsın kazığa oturuyordum. Tamam. Rahatım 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 rahatım. Haydi. Dur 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 dur. Olmaz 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 olmaz. Bir dakika. Neredeyim? Oo tamam. Çok güzel. Burada sular mular da var. Oo hell no. Burada zombi de var. Zombi buranın güçlü müdür? Değildir bence ya. Enayi ya. Tuzakta kaldık. Hocam biraz daha anime e, şey biraz daha kömür harcayacağım. otuz bir tane şeyim var. Ananı avradını. Dur. Hayır. Ya. Delireceğim. Delireceğim. Hem madende öldüm hem de sıkıntı şu, e, birazcık e, birazcık fazla e, kömür toplayıp birazcık fazla odun toplayıp üstüne şey yapmış olurum. Koordinatları kaçmış lan? seksen altı yüz yirmi tamam. Gidiyorum.
Şimdi blok olarak ee, seksen altı neresi lan? Bir dakika. seksen altı şu tarafta, tamam. Buradan gitmiş ya, seksen altı. Yiğit benim dediğim yere gelsene kanka. Aa tamam anladım abi, tamam benim yer, oğlum benim yer aşırı yakınmış lan. Allah aşkına şu an çok iyi. Şu an yeni fark ettim onu. Benim dediğim yer aşırı yakınmış. Vallahi billahi sakura ağaçları gördüm. Bana sakura demişim hani bak diyarını gördüm. Yiğit acil gel kanka. Acil gel. Oğlum sen neredesin lan? Alo kanka. Neredesin? Yiğit. Kanka orada mısın? Lan Yiğit. Bilmiyorum. La dur dur dur, burada ne? Oğlum bu ne? İki kalbim var. Ana ölüyorum. Bir kalp bir kalp. E, şey. Dur la kick yiyeceğim galiba. Uyarı verdim. Kanka bekle, kick yedim geliyorum. Kick yedim kanka. Geri gireceğim bekle. Kanka bekle geri geliyorum. Tamam. Lan dur giremedim. Ne? Ha şimdi girdim. Eh. Gidiyoruz. Donma. Bir dakika bu değil. Şu tamam. Girdim. Kanka geldim. Şöyle. Sen neredesin lan? Şunu benim öldürmem lazım, dur. Öl lan. Zombi. Yiğit sen neredesin oğlum?
Bakın ben şu an seni görmüyorum bu arada. Ben öldüğüm yere gideceğim. Ama ondan önce biraz kasılmam lazım. Aa seni gördüm lan. Yo o sen değil misin lan? İskeletmiş. Re. Yürüyünce dedim herhalde şey Yiğit. Yiğit sen neredesin oğlum? Bir koordinat ver bari. Oo iskelet bana vuruyor. Hop dodge. Oo, oo dodge'a gel. Ana hayır dur dur ana. Ya. Abi delireceğim ya. Yiğit sen yine yeraltı evi mi yaptın oğlum? Yo oğlum sen neredesin ki? Kanka koordinat at. Koordinat söyle. Geliyor. Koordinatını söyle. yüz otuz altmış altı. Hop, bu arada kanka bir dakika geliyorum da. Ben burada şey buldum. Bir dakika. Burada şey buldum. Onu öldürmem lazım şu an. Pembe ağaçların orada mısın lan? Seni görüyorum galiba. Kanka sakura ağaçlarının orada mısın lan? Anime diyarının orada mısın? Çünkü benimki yüz yirmi idi kanka. Anime ağaçlarının orada mısın lan sen? Bilmem, yer altındayım. He kanka o zaman seni biliyorum, seni biliyorum. Dur bekle. Oğlum anime ağaçlarının oradan geçmedin mi sen? Yukarı. Yo nasıl lan? Kanka anime ağaçlarına aşırı yakınsın. Senin ismini gördüm az önce. Ama çok kısa süreli. Kanka şu an senin burada azıcık da olsa ismini görüyorum. Sen beni görüyor musun ismimi? Bekle kanka geliyorum yanına. Oğlum ya dalga geçme oğlum. Şeyden geçmişsin. Benim indiğim yerden mi indin lan sen? Bozalım iskeleti hadi bakayım. Beni mi gördün? Neredesin? Ben seni gördüm kanka bekle. İsmini, gö-, ismini görüyor musun sen? Lan dur ölüyorum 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 ölüyorum. Kanka hemen altındasın sen şu an. Hemen altındasın dur. Burada bir yerde mağara var değil mi? Yo. Kanka azıcık yukarı kassana geleceğim. Aa! Aa, bir buçuk. Bir buçuk kalp. No.
Of. Şaka mı bu ya? Kanka neredesin? Bekle, aynı yere geliyorum kanka. Kanka sen orada beklesene bir. Neredesin lan? Öldün mü? Oo, no, bir dakika, sen nerede öldün? Kanka eşyalarını alıp sana getireceğim, bekle. Ya oğlum dalga mı geçiyorsun? Öldüm. Koş kanka koş. Senin eşyalarını almamız lazım. Gel kanka koş. Koşacağız oraya. Of. Oğlum neredesin lan? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. Sen neredesin oğlum? Kanka sen gittin mi? Yok, çıkmamışsın da. Gitti mi peki? Dur bakayım. Bir şeye benzemiyor ki. Kanka koordinatları bir daha söylesene. Buldum. Ya öldüm. Bulup öldüm ya. Kanka buldum senin önünü. Dur. Geliyorum. Aldın mı? Kanka almadıysan ben direkt oraya gideyim. Alayım sonra, sonra sana geri vereyim. Kanka şöyle abi üstünde hiçbir şey yok. Direkt koşup sana vereceğim. Oğlum yalnız bak ben niye bu kadar hızlıyım lan? Oyun bug'a girdi herhalde. Geldim Yiğit. O kanka o sana nasıl vurmadı lan? Dur. Vuruyorum kanka, vuruyorum. Oğlum, ölüyorum ölüyorum. Dur. Çok zor. Çok zor. Yardım et oğlum. Tamam. Başardık. Al kanka çürük etlerini. E ne yapacağız?
Kanka ne yapalım? Ben gelip kendime eşya toplayacağım. Tamam mı? Ne? Kanka o bence biz düzgün bir ev yapalım. Okey mi? Okey tamam. Kanka o, o zaman gel kanka önce bir şey yapalım oğlum, madene inelim. Gel önce bir madene inelim, ondan sonra şey yaparız. Ben bir taş kazma yapayım kendime. Bekle, böyle inemeyiz. Kanka biliyorum. Ben birazcık şey yapayım da gelişeyim. kırk. Oha la. Kanka iki tane daha toplasaymışsın. E, ikimize de set yapabiliyormuşuz. Tam set. kırk sekiz istiyor. Tam set için. Valla bu arada kanka ben bir taş topluyorum. Sen no mu? Ne oldu? Ne oldu? Neyse arkadaşlar, bugün bu bölüm bu kadar. Ha doğru la, biz video çekiyorduk. Arkadaşlar bay bay. İkinci bölümde şimdi çekek mi lan? Yemek mi? Kanka o zaman